Merhaba arkadaşlar, bugün Ryse Son of Rome'la karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam edelim. Ne diyor? Tahta adama giden bir yolu bul. Bulalım. Komutan Vitalian da yanımızda, bakalım.
We'll rescue Commodus. They build wicker men only for their most valuable sacrifices. He's sure to be there. We begin our attack at the dead of night.
Bu tahta adam dediği bir yer mi?
Don't like this. What's that?
İyi, kalabalığız en azından. Bu neymiş la böyle? Peki. Kesin tuzağa falan düşeceğiz ama hadi hayırlısı bakalım. Peki.
You hear that?
It's nothing.
Korkmayın lan.
Over there.
Nerede?
It's just a deer. Just a deer.
Salak. Tamam, buradan devam.
Something's watching us. If they want a fight, why don't they come out and fight?
Ya bir susun be.
Be quiet. What are you so scared of? We're Romans.
Aynen öyle kardeşim, Romalıyız biz ya.
Full team.
Ee?
Movement ahead. He ran into the mist. I saw it. Some kind of animal. Some kind of animal with two legs.
La oğlum biraz susun lan.
Quiet, lads. If these beasts were able to, they would have attacked us by now.
Allah Allah.
No, they have sense enough to fear Rome.
Double time, lads.
Allah iyi olur. Çok şükür yani, böyle yavaş yavaş sıkıldım. Bu ne? Ha, bir şey değilmiş. Evet, sanırım tahta köprü. Çok güzel. Kesin çöker şimdi bu köprü.
Halt!
I'll scout ahead.
Evet, önden ben gideyim ki bana bir şey olmasın. Çok mantıklı.
Ambush! Clear the bridge!
Belliydi böyle bir şey olacağı.
Harika. Pusu sırasında hayatta kal. İş canım ya. Ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, odak. Q.
Must be clocked.
Ha, benim odağım yok. Harika. Ay.
Incoming!
Allah. Allah. Bunlar galiba insan değil ama hadi hayırlısı.
We need a way out!
Tamam, seni bir alayım ben. Sen bir çık aradan. Şöyle. Harika. Eyvah, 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 eyvah. Ay, başlayacağım yapışkan tuşuna. Tamam, etkinleştim. Ne yapıyorsan yap. Sen de bir çık aradan. Tamam.
We can't hold this many back!
Allah.
Fireball!
Kaç şuradan. Öleceğim. Vallahi öleceğim. Ah. Geberin lan. At bunu ateşin içine. Git yan orada geber.
Marius, if I fall, you must find our men!
O ne ya? Tövbe yarabbim. Bir ara sahne girdi. Aa, komutan Vitellion G G. Oha. Sanırım biz de G G. La öldürmeyin lan adama. Öf. Top gibi seke seke gittik. Harika.
Rise up, son of Rome.
Your empire needs you. Rise.
Tamam. Şimdi bir de adamlarımızı bulacağız. Herhalde üç beş kişi falan kalmıştır.
I must find my men.
O ne? Orada biri mi var? Yok. Meşaleymiş. Bu ne? Alınıyormuş bu. Resimmiş. Güzel. O neydi? Hmm, peki. Allah rahmet eylesin. Tamam. Şöyle biraz hızlı hızlı gidelim. Her yere de tuzak kurmuşlar. Şuradan canı seçelim. Canımız çok az çünkü. Tamam, bunu da kırdık. Yeter lan artık. O ne? Ha, buradan gideyim anlamında. Evet, burada birini daha sallandırmışlar. Gel hele gel. Ya şu yapışkan tuş ötmese her şey çok daha güzel olacak. Sen ölebiliyor musun acaba? Ay, tamam. Kaç kaç kaç. Bu adam ölmüyor galiba. Allah. Tamam, iyi kaçtık. Lan öl artık be. Tamam, bir daha iyi kaçtık. Ölmeyen adamla savaşıyorum. Allah, tamam. Bir daha, çok güzel.
Öl lan. Peki. Ee, ben nereden geldim? Şuradan geldim. Şöyle devam. Sanırım böyle değil. Mantıken böyle olmamalı zaten. Şuradan mı? Hayır. Ha. Şuradanmış, tamam. Allah. Tamam, şöyle bir ikili alalım. Harika. Harika. Güzel can doldurduk vallahi mis. Ay, kaçamadım. Dur onu bırak. Şuna odaklanalım. Bir tane daha. Tamam, bunu da aradan çıkarttık. Harika. Şimdi şuradan odak. Nereden devam? Şuradan. Evet, sanırım bir grup da burada var. Ve bana ok atıyorlar. Harika. Oh. Takla atarken bile vurdu adam beni. Helal olsun. Şöyle. Şöyle. Güzel. Birini eledik. Tamam. Şundan da kurtulalım. Harika. Bana bir yerden biri ok sallıyor ama. Heh, şuradan. Gel şimdi buraya sen. Tamam. Bu da gitti. Güzel. Şuradan bir yerden biri konuşuyor ama. Heh, gördüm seni.
Tamam, bundan da kurtulduk. Devam. Nereden devam? Buradan mı? Şöyle hızlı da koşalım. O ne? Alınıyor mu? Yok. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Aha, birkaç kişi burada.
The gods have mercy on us.
Adamı yaktı ya diri diri. Oha be. Gel buraya gel. Sen kimin askerini yakıyorsun lan? Eee. Seninle mi uğraşacağım lan ben? Sen bir dur. Sen gel, sen gel. Hı. Seni bir çıkaralım aradan. Gerisi kolay. Tamam. Şöyle. Evet. Oha. Şöyle. Tamam, bu da öldü. Bunu da aldık. Tamam. Aynen buradayız. Kurtaracağım sizi. Durun. Sakin olun. Şuna da vur iki tane. Tamam. Geber. Tamam. Şimdi tekrar şuradan cana geçeyim ben. Gelin bakayım.
Thank you, sir.
We must save them all.
Oh iyi. Üç kişi bulduk.
Come on!
Yes, sir.
Aynen, alın kılıç kalkanınızı falan. O neymiş la böyle? Buradan mı? Devam. Ee, orada patlayan variller var. Biraz tırsmadım da değil şimdi açıkçası. Hemen bir Q. Evet. Şöyle şunu aldık. Şunu da aldık. Güzel. Başka? Allah kaç.
Şuna da vur. Şuna şuna. Şöyle ikili alalım. Harika. Oğlum niye seyrediyorsunuz? Vursanız adama. Tamam. Geber. Harika. Kafesleri açın. Açın abi. Çıkarın herkese. Kaç kişi varmış? İyi. Bayağı adam bulduk.
Sir, sir, I saw Vitalian. They took him to the Wicker Man.
Vitalian'ı tahta adama götürmüşler.
All our men.
Tamam.
What's that? Here they come! Get into position.
Ee, edelim. Nasıl edeceğim? Tamam. Gelin buraya abi. Şimdi. Okçular açık bölgede ateş edecek diyor. Adamlarınızı sol tarafa korumaya verin. Bu sayede yukarıdan iyi bir görüş alanına sahip olabilirsiniz. Açık bölgede diyor. Tepede dursunlar.
Form a testudo! Archers! Into position! I'm on the Scorpio.
Tamam, ben de buraya gideyim. Şunları da alayım yanıma. Şöyle, evet. Hadi bakalım.
Infantry, on the move!
Tamam. Şöyle.
Another wave incoming!
Şöyle, evet, evet, evet. İndir abi herkesi. Şurayı da bir tane atalım. Şöyle, harika. Tamam, bitti mi? Kaçıyorlar. Harika. Şöyle kaçarken bir iki tane daha vursam kârdır. Tamam. Şöyle hızlı hızlı gidelim bakalım. Şurada tekrar bir düzen kuracağız herhalde. Aynen.
Formation! On me!
Geçin abi düzene. Evet.
Let's go! Pick it up!
Sol tık mızrakmış. Tamam. Dur atmayın dur. Dur. Heh. Space kalkan. Tamam. Güzel. Aynı taktik devam. Heh. Vur abi iki üç tane. At kalkanları. Harika. Bir daha. Tamam. Kapat. At sen de. Tamam. Devam. Harika. İlkini geçtik. Kapat. Ha, kaçtılar. <laughs> At bakayım. At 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 at. Kapat.